Rüyada misafir görmek. Rüyada misafir görmek, rüya sahibinin evli ya da bekar olmasına göre farklı anlamlarda yorumlanır. Rüyayı gören kişi eğer bekarsa kısa zaman içerisinde karşısına biri çıkacak ve onunla evlenerek mutlu yuva kuracaktır. Eğer rüya sahibi evli ise eş ile hayırlı bir evladı olacak ve aile içinde huzurlu günler başlayacaktır. Rüyada evde yabancı yatılı misafir görmek. Rüyada evde yabancı yatılı misafir görmek, rüya yorumlarında yardım edilmesi gereken kişilerin varlığına işaret edilir. Rüyasında evinde tanımadığı ve yabancı bir misafiri yatmak için ağırladığını gören kişinin yakın çevresindeki insanların zor durumda olduğu ve onlara yardım elini uzatması gerektiğini işaret eder. Rüyada kalabalık misafir gelmesi. Rüyada kalabalık misafir gelmesi bol kazanca ve sevilen biri olmaya yorumlanmaktadır. Rüyasında kalabalık misafirin evine geldiğini gören rüya sahibi kötü giden iş hayatını bir anda tersine çevirecek. Atacak olduğu adımlar sayesinde yükselecek olan rüya sahibi bu başarısını iyi yerlerde kullanacak ve çevresinde sevilen insanlardan birisi olmayı başaracak. Rüyada istenmeyen misafir görmek. Rüyada istenmeyen misafir görmek, hastalık ve sıkıntılı günlerin habercisi olarak yorumlanmaktadır. Rüyasında istemediği birisinin misafir olarak geldiğini gören kişinin hastalığı varsa bu hastalıktan kurtulmak için mücadele vereceği, ancak bu süreçte çok zor durumda kalacağı işaret edilir. Rüya sahibinin hastalığı yoksa kısa zaman içinde ciddi bir rahatsızlık geçireceğine delalet etmektedir. Rüyada habersiz misafir gelmesi. Rüyada habersiz misafir gelmesi ayrılık ve taşınmak anlamlarına gelmektedir. Rüyasında habersiz misafirlerin kendi evine geldiğini gören rüya sahibinin ilişkisi varsa bu ilişki saçma nedenlerden dolayı bitecek, ancak bu ayrılık rüya sahibini pek de etkilemeyecek. Ayrılık sonrasında hayatında değişiklik yapacak olan rüya sahibi küçük bir kasabaya taşınacak, bir süre aradığı huzuru burada bulacak. Rüyada misafirliğe gitmek. Rüyada misafirliğe gitmek, gidilen ev sahibine göre farklı anlamlara gelmektedir. Rüyayı gören kişi misafirliğe gittiği ev sahibini seviyorsa yakın zaman içerisinde hasret kaldığı bir yakını ile görüşecektir. Eğer ev sahibini sevmiyorsa çevresindeki kötü niyetli kişilerin varlığına işaret edilmektedir. Rüyada misafire yemek vermek. Rüyada misafire yemek vermek doğru işler yapmaya ve kısmetin açılmasına delalet eder. Rüyayı gören kişi eğer evli değilse yakın zamanda doğru bir kişiyle dünya evine girecektir. Eğer evli ise iş hayatında yapacağı doğru işler sayesinde başarıları yakalayacaktır. Rüyada kadın misafir gelmesi.
Rüyada kadın misafir gelmesi maddi ve manevi sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelmektedir. Rüyayı gören kişi uzun yıllar boyu çektiği maddi sıkıntılardan kurtulacak ve yeni iş kurarak para yönünden ciddi kazanç sağlayacaktır. Bu kazanç sayesinde manevi anlamda da huzur bulacaktır.